En güçlü yükselen şarkıcı ya da grup Güneş.
Serseri gibiyim arabanın pabuçlarımla yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri. Seni suçlarımdan biri. Görünce kadar avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Serseri gibiyim arabanın pabuçlarımla yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri. Suçlarımdan biri. Suçlarımdan Talimatlar, sevgi yoktu asla. Bu yüzden kalbim
Öncelikle teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum. Şu an gerçekten söyleniyor sanıyordum. O yüzden ödülü almadığımı zannetmiştim söylenmediği için.
Müthiş bir sırdı.
Öncelikle hayranlarıma, aileme, ekibime teşekkür ederim. Konuşma hazırlamamıştım.
Biz yeni gençlik böyleyiz.
Süpersin.
Tebrikler.
Ve sıradan güçlü video klip.